Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videodan daha merhabalar. Bugün çok güzel, çok eğlenceli bir video ile yine karşınızdayım. Arkadaşlar bugün elimi saracağım, sakat numarası yapacağım ve elime de bir tane muz alacağım. Sonra kızların yanına ve erkeklerin yanına gideceğim. Muzumu soyar mısınız dedikten sonra tam bana muzları uzatırken bir anda ağzıma atacağım. Bakalım o anda onların tepkisi nasıl olacak? Bana muzları yedirecekler mi ya da muzu yedirecekler mi? Ya da başka bir şey mi yedirecekler? Şimdi hazırsanız YouTube videomuza geçelim. Şey, Burak Kadıköy mü oluyor?
Evet.
Kadıköy burası.
Ha şey, bu elim sakatlandı da muzumu soyar mısınız ya? Annem dedi çocuğun muzunu yedin mi diye, ben de anne dedim soyamadım. Dedi birine soydur dedi de.
Tamam.
Ben soyamadım da hani tutamadım.
Ha, sorun değil, soy soyarız ya.
Hani yanlış anlamayın lütfen.
Yok, önemli değil.
Annem de elimi burkunca muz yenilmesi gerekiyormuş.
İyi mi geliyor?
İyi geliyormuş, ben de onu öğrendim yani. Şey, şey annem yedirirdi de bana hep şeyde bizim evde.
Buyurun.
Bir şey birine muz yedirdiniz mi?
Evet, kardeşime yedirmiştim yani.
Yedirmedim.
Ha, kardeş misiniz?
Yok, kuzenim.
Benziyorsunuz biraz, evet. Hey.
Çi.
Ha. Annem gibi hissettim şu an sizde. <laughs>
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Merhaba. Ee, saatiniz kaç acaba?
Ee, on dört elli.
Yani bu doğru mu oluyor?
Evet, doğru.
Ha, anladım. Bir şey söylesem bir e, Melis'ime mesaj yazar mısın hızlı şey Banu'ma? Hızlı bir mesaj yazar mısın?
Tabii ki.
Şey elim sakat, hızlı yazamıyorum ondan.
Tamam.
Ee, seni seviyorum aşkım. Az sonra buluşacağımız yere gidiyorum. Teşekkür ederim bu arada.
Rica
Az önce bir tane erkek arkadaşı söyledim de şey yapmadı. Saç dalga mı geçiyorsun dedi. Oysa ki elimi oynatamıyorum hani.
ederim. Problem değil ya.
Şey dedim bir kız arkadaşın yanına gideyim. Bu arada ya. Annem aradı da az önce. Bunun iyileşmesi için benim muz yemem gerekiyormuş da muzu da açamıyorum. Muzumu açar mısın acaba?
Ee, açayım.
Ha, biraz garip bir teklif oldu da. <laughs> Meyve işte normal. Burası ne oldu? Bakırköy mü oluyor?
Aha, Bakırköy Meydan.
Meydan değil mi? O bayrakların orada.
Evet evet, Bakırköy Meydan diye geçiyor.
Şöyle. Sen soydun ya şimdi, annem hep yedirirdi bana.
Hı hı.
Oğlum sen, ben soyayım sen ye hani anne şefkati, ondan ısırdım.
Ha, tamam, problem değil.
Ha, yedireceğim mi?
Tabii.
Kim bekliyorsun burada?
Ya arkadaşımı bekliyorum. Arkadaşım gelecekti. Onun için.
Erkek arkadaşım ben.
Yok.
Ha, yanlış anlar, döver falan beni de.
<laughs> Yok yok kız.
Diğer elim de sakat olur sonra.
<laughs> Yok, problem değil.
<laughs>
Bir şey diyemem şimdi. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Bir muzun daha olsaydı sana da verirdim de.
Yok, teşekkür ederim.
Gerçekten muzum son muzummuş. Bitti.
Bitti.
Ben çöpümü atarım. Çok teşekkür ederim. Sanki şey annemin evimdeymişim gibi oldu. Annem şehir dışında da benim. Tam annem hissiyatı verdi. Çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Saat soracaktım da ben. on yedi elli yedi. Kolum sakat da muz yiyince iyi geliyormuş. Annem dedi muzunu yedin mi? Ben de dedim anne yemedim daha, soyamadım da. Acaba muzun üstten...
Mi?
Aynen ya, çok nereden soyuluyor bilmiyorum da artık muz falan. Burada öğrenciyim. Annem de işte şehir dışında olduğu için dedi ki hani yer misin? Ben de anneciğim dedim tamam yerim, seni kıramam dedim. Şurayı da indirsen olur mu? Hiç.
Şöyle vereyim.
Şey küçükken hep annem yedirirdi de bana muzu.
Muz mu?
Hı hı.
Muz yani.
Evet, muz faydalı diye hani lifleri falan yardımcı oluyormuş muz. Yani iyileştiriyormuş.
Anladım.
Yani annem gibi yedirdiniz ya. Anne şefkati görmüyorum bayağıdır ya.
Neden?
İşte şehir dışında olduğu için. Annemi göremiyorum. <laughs> Siz burada mı oturuyorsunuz?
Evet.
Ha. Bir daha ısırayım mı? Elinizi ısırmam, korkmayın. <laughs> Birine muz yedirdin mi daha önce böyle annene falan? Annene de mi yedirmedin? Arayan numara yok diyor. İnsanlar yanlış anlıyor. Birine muz yedirince. Mandalina da olabilir bu. Muz yani, meyve.
Muz yani değil mi? <laughs> Kesinlikle.
Maymun, ha, maymunlar çok sever mesela. Ben alayım o zaman. Teşekkür ederim. Şey, siz de yer misiniz diyecektim ama muz yok başka elimde. Bir daha görürsem muz şey olursa. Şey, buraya oturuluyor mu?
Evet tabii ki de.
Saatiniz kaç acaba?
Saat beşe geliyor. beşe.
Beş. Ha. Kadıköy burası değil mi?
Evet burası.
Muzumu soyar mısınız? Elim sakatlandı da. Annem dedi az önce aradı, muzunu yedin mi çocuğum dedi. Ben de anneciğim yedim dedim de yememiştim aslında. Anneme yalan söyledim. Hani muzumu yiyin.
Sorun değil, soyarım tabii ki de.
Şey, bu burkulunca şey oluyormuş. İçindeki şeyler hani vitamin alması için muz yenilmesi gerekiyormuş. Çok teşekkür ederim şey.
Geçmiş olsun bu arada. Nasıl oldu kaza?
İşte burktum ya. Yanlış böyle şey oldu da tutarken.
Geçmiş olsun.
Ha? Azıcık yukarı kaldırsana. Benim annem böyle beni evde besliyordu da al oğlum ye diyordu.
<laughs> Evet.
Ha, garip mi kaçtı?
Hayır yok yok tabii ki de.
Ha. Arkadaş annem yine arıyor büyük ihtimalle. Annem. Çantamda bir muz daha var. Onu da sana vereyim, yersin.
Ay teşekkür ederim. Gerek yok yani size.
Şey, insan canı çeker mi? Ha.
Nutella ile seviyorum bunu.
Isırmazsın. Ne Nutella?
<laughs> Nutella ile bandırıp seviyorum yani.
Harbi mi? Hiç denemedim.
Evet. Güzel oluyor.
Harbi mi?
Evet.
Sen dedin diye deneyeceğim. Keşke Nutella olsaydı ama.
Bu arada sade pek sevmiyorum. O <laughs> yok yiyecek misiniz?
Yemeyeyim ben.
Yiyin. Tabii ki de yiyin.
Ha.
<laughs>
Hayır sen de ama ısırmazsın. Neyse ben sana vereceğim hemen. Sana.
Yo ısırırım bu arada.
Ha. Beraber muz yemiş olduk, tamam. Şimdi canı çektiyse hani bir yerim falan şişer. Hani atalarımız der ya.
Ya evet. Evet bu arada canım. <laughs>
Atarım ben. Çok teşekkür ederim.
Ben atardım.
Yok, sağ elimi kullanabiliyorum. De onu soyarken bir soymaya denerim, olmadı.
Zor olur ya.
Bence de zor olur. Abi selamünaleyküm ya.
Aleykümselam kardeşim.
TikTok mu izliyorsunuz abi?
Evet kardeşim.
Abi bir şey diyeceğim de benim elim sakat da.
Evet kardeşim.
Muzu soyamadım. İki dakika soysanız bir açamadım da.
Otur kardeşim sen böyle.
Eyvallah abi. Şey bir soyamadım, bir şey oldu da böyle. Annem de dedi muz.
Hayrola kardeşim.
Elim buruktum evde ya.
Evet kardeşim.
Bisikletten düştüm de abi. Dedi muzunu yedin mi oğlum dedi. Ben de yiyeceğim anneciğim dedim. Hani muz hediye ettiydi, çantama koyduydu. Eyvallah abi, sağ olasın.
Evet kardeşim. <laughs> Kardeşim sana söyledi.
Olsun abi, açmışken yiyivereyim ya. TikTokçu musunuz abi?
Yok kardeşim, biz öyle kendi kafamıza göre videolar çekiyoruz.
Ha. Burada ne yapıyorsunuz abi?
Oturuyoruz kardeşim öyle.
Muz teklif ederdim de başka muzum yok abi de.
Afiyet olsun.
Cemcel mi cercel mi?
Cem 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 derken kanka sahil.
He. Sen biliyor musun abi onu? Sen de biliyorsun.
<laughs>
Burası hala. Alıyorum hepsini ağzıma.
Al kardeşim al, afiyet olsun, zaten yedi yiyecek kadar. <laughs> Zaten yiyecek yedik.
Ben bunu yaparım. Abi çok sağ ol.
Ben...
Bir tane daha muzum olsa şey yapardım ya.
Ne kardeşim?
Bir tane daha muzum olsa şey yapardım ya.
Ay öyle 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 sigara mısın kardeşim?
Yok abi çok sağ olun. Şey muz için teşekkür ederim. Ağzımda oldu, konuşamıyorum. Anladım. Ee, bu çantanı şurada bir verebilir misin bana?
Vereyim.
Ya elim burktum da annem dedi muzunu yedim mi? Anneciğim dedim şey çantamı kapatacaksın. Açarsan güzel olur ya. Ucunu açarsan. Ben de anneciğim dedim tamam yiyeceğim dedim de şey açamadım da böyle elim şu an kaldı. Şey azıcık daha soyarsan ucunu hani bir ısırık kadar. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Öyle arkadaşımla buluşacağım.
Şurasını da soyar mısınız? Şurada şey kalmıştı.
Oldu mu?
Bakayım, ha olmuş.
Ne yapıyorsun?
Şöyle tadına baktım da.
Pardon da ya mi var karşında?
Git kızı yakala da şaka olduğunu söyle. Ee, az önce geldim ya, bana muz yedirdin.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederim bu arada. Ee, sana aslında bir kamera şakası yapıyorduk da bizim sos.
Yine mi şaka?
Geçen de mi yaptılar?
Evet.
<laughs> Harbi mi?
Yine bir şaka yakalandım.
Bu arada bu video yayınlamada bir sıkıntı var mı? Hani kötü bir şey.
Hayır yok bu arada. Yayınlayabilirsiniz.
Çok teşekkür <laughs> Çok teşekkür ederim. Şey, bunu yayınlamada bir sıkıntı var mı?
Hayır yok, yayınlayabilirsiniz.
C- cidden sıkıntı yok değil mi? Tamam, çok teşekkür ederim.
Sıkıntı yok.
Abi tekrar selamünaleyküm abi. Bir şey diyeceğim de abi.
Kardeşim.
Yok, muzum yok da abi.
Neyse kardeşim.
<laughs> Şey, size bir şakası yapıyorduk da abi şu büfenin çok altında bir kameracık var bir tane. Ee, şey kamera şakası yapıyorduk da abi. Şey, muz yedirme şakası insanlara.
Allah seni kardeşim.
<laughs> Şey, beni gördünüz mü hiç YouTube'da falan?
Yok kardeşim.
Valla. Ondan mı gülüyordun sen?
Sen çaktırma.
<laughs> Eyvallah. Siz de mi böyle gidiyorsunuz?
Evet.
Ben de böyle gidiyorum. Şey diyeceğim, şurada bir kamera var ya.
Evet.
Sizin arkadaşınız mı? Bizi niye çekiyor?
Hayır, <laughs> benim arkadaşım değil.
Ha. Şey, bir YouTube videosu çekiyoruz da insanlara muz yedirme şakası.
Ha. <laughs> Muz yani.
<laughs> El sallayalım mı?
<laughs> Ne fenasınız ya.
Bunu yayınlamada sıkıntı var mı?
Efendim?
Bunu yayınlamada sıkıntı var mı?
Hayır, sıkıntı yok.
Evet, çok fenayız.
Evet.
Ama kamera şakası yani. Şey, kim bekliyordun orada?
Arkadaşım bek
beş dakikadır bekliyorsun. Seni bekledik orada yanına gelmek için. En sonunda karar verdik.
<laughs> Arkadaşım bekliyordum, size nasipti.
Evet. Evet, biz geldik. Arkadaşın yok. Saçın güzel olmuş bu arada, yeşil.
Teşekkür ederim. <laughs>